Sen giderken düşmüş, bir daha kalkamamıştım. Dizlerimde kan, gözlerimde sen vardın. Hala dizlerim kanıyor biliyor musun? Ve hala gözlerim seni arıyor. Sararmış düşler de payıma düşen. Yağmuru içinde kurumuş bulutlar. Nemini üstüme pusmuş gitmişti. Nicedir suskundu içimin ağlağı. Bağrım paslı, nasipsizdi tebessümlerim. Gözlerimin önünden sığırcık olup uçmuştu umutlarım. Hayallerle yaşamaya başlamış, kıştan kalma bir güne ufalamıştım kırıntıları. Ama sindirememiştim hiçbir şeyi içimde. Ben her gün seni unutmaya niyetlenirken, sen kahrolası bir düğüm gibi yine sarıldın boğazıma. Yine titreyen ellerimle sarıldım yokluğuna. Şimdi can havliyle içimde ol diyor sessizlik. Büyüyen bir tufan gibi içimde ol diyor sensizlik. İçimde ol diyor sensizlik.